Değerli çiftçilerimiz, şimdi 1600 litrelik plastik depolu çekilir tip turbo atomizörümüzün yanındayız. Bunun özellikle öne çıkan özellikleri 165 litrelik 4 pistonlu pompası, İthal Annovi Baymatik kumandası, içerisinde deponun içerisine gömülü olan 80 litrelik sistem yıkama tankı, 15 litrelik temiz su el yıkama tankı, krom çeşmeli ve 15 litrelik de ilaç mikseri. Bu full artı full bir makine olarak karşınıza çıkıyor. Ayrıca ana depomuzun ve bütün aksesuarlarının ham maddesi ithal şekilde kullanılıyor. Herhangi bir şekilde uzun yıllar boyunca gevreme yapmadan
darbelere dayanıklılığını sürdürüyor. Onun dışında bunun üzerinde yükseklik ayarlanabilir bir dingil, 90 santim çaplı krom bir fan, 8 bir tarafta 8 diğer tarafta olmak üzere damla kesicili pirinç meme bulunuyor. Fanımızın şanzıman üzerinden devir ayarı yapılabildiği gibi aynı şekilde göbek üzerinden de pervane açısı ayarı yapılabiliyor. Böylelikle sizin kullandığınız motora, ağaçlarınıza ve bahçenize göre ince ayarını yapabiliyor. Genel olarak makinamızın özellikleri bu şekilde. Üstünde çift kapaklı yapı mevcut. Bunların ikisini
doldurma ya da ilaç koyma için kullanabiliyorsunuz. Onun dışında her iki tarafta kendi imalatımız olan alüminyum pirinç karışımı filtrelerimiz mevcut. Herhangi bir şekilde plastik basınç filtresi üzerinde kullanmıyoruz. Aynı şekilde plastik basınç filtresi kullanmadığımız gibi bunun üzerinde bütün turbolarımızda geçerli bir şey bu. Çekilir tip turbolarda hiçbir şekilde standart ilaçlama hortumu kullanmıyoruz. Yağ hortumu şeklinde gördüğünüz telli hortumları kullanıyoruz. Böylelikle makine üzerindeki yüksek basınç ve titreşimden herhangi bir şekilde uzun yıllar boyunca zarar görmemiş oluyor.